Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Modern Arapça 2. kitabın 18. ünitesini yapıyoruz. Konu sonu olduğu için, ünite daha doğrusu bölüm sonu olduğu için alıştırmalar üzerinden gideceğiz. Yeni bir konu yok. Meta testaykuzu yevmel utle. Bunu kendimize göre cevaplayacağız. Tatil günü, yani hafta sonu ya da tatil günlerinde ne zaman uyanırsın? Ne diyeceğiz? Estaykuzu vakte salatı subh. Yani sabah namazı vaktinde uyanıyorum. Bir kere ilk uyanma mecburen öyle olacak. Erken ya da geç. Daha erken uyanabiliriz ama sabah namazdan vaktinde uyanmamak olmaz. Tatilde de dahil. <clears throat> Kem saaten tenem fil yevm. Bu konuyu daha önce bahsettik. 8 saat meselesinin bir alakası yok. O yüzden 4 ile 5 saat arası uyku hemen hemen herkes için yeterli. Kem saaten tenem fil yevm. Enâmü fil yevm 5 saat ya da 4 saat ya da mümkünse 3 saat. Meta tenamu? Evet, meta tenamu eyyamel utle. Tatil günü ne zaman uyuyorsun? Tatil günü geç uyuma bizde esas nedense ve geç kalkma. Yine diyeceğiz enamu yevmel utleti fi vaktin adin. Normal vakitte uyuduğum vakitte uyuyorum. Kem kitabın takra'u fi şehr. Ayda kaç kitap okuyorsun? Akra'u selase kütübün fi şehr. Akra'u selase kütübün fi şehr. Normalde yani normal kitaplardan, küçük kitaplardan ayda bir kitap okumak lazım. Ciltlerden en az bir cilt okumak lazım. O yüzden kem kitaben takra'u fi şehr, en azından ekra'u kitaben vahiden fi şehr diyebilmemiz lazım. Kem vecbeten te'külü fil yevm. Bunu da daha önce defalar bahsettik. Üç öğün hikayesi tamamen batıdan geçme bize şey. Sonradan ortaya çıkmış bir bidat. Normalde şöyle dememiz lazım. Ekül vecbeteyni fil yevm ya da ekül fil yevmi vecbeteyni. Mâzâ te'kül fil fatur? Kahvaltıda ne yersin? Ekül fil fatur ne diyelim? Hubzen zeyt ve zeytunen ve cübneten ve aselen ve beydan murabba bize reçel bazı yerlerde yaygın. Başka şu anda aklıma bir şey gelmiyor. Ve meta tetenevelu şay? Etenevelu şaye esnâ'el fatur. Kahvaltı esnasında içiyorum diyebiliriz. Gable zuhur diyebiliriz. Ba'de zuhur, ba'del asır. Ba'del asır özellikle yaygındır. Ve filmese akşamlarda genelde içeriz. Eyne tusallil cuma?
Usallül cumate fil mescid ya da fil mescidil kebir. Etufaddülül amele emit dirasete. Çalışmayı mı okumayı mı tercih edersin? Ufaddülül dirasete alel ameli diyebiliriz. Yani okumayı çalışmaya tercih ederim derken ale ile kullanıyoruz. İle ile değil. Ufaddülü dirasete alel ameli ya da ufaddülü amele alel dirasete diyebiliriz. Çalışma, okuma her zaman çalışmadan üstün olmayabilir. Bazı yerlerde çalışma daha önemli. Mâzâ tef'alu yevmel utla? Tatil günü yaparsın. Ne diyelim? Üşahidü televizyon, elabul kura, ezhebu lirrihle, küçük gezintiye çıkıyorum ya da piknik yapıyorum manasına. Kullanabiliriz. Hobilerimizi, yaptığımız şeyler kullanabiliriz. İs'el carake, arkadaşına sor. Meta yetenevelül fatur. Ne zaman kahvaltı yaptığını arkadaşına sor. Ne deriz? Meta tetenevelül fatur. Ne zaman kahvaltı yapıyorsun? Böyle sorarız. Mâzâ yekul fil gada? Ne diye soracağız? Mâzâ te'kul fil gada? Öğle yemeğinde ne yiyorsun? Mâzâ teşrab fil aşa? Akşam yemeğinde ne içiyorsun diye sorarız. Kem hissaten tedrusu fil yevm? Günde kaç ders görüyorsun? Yani okulda kaç dersin var? Kem tenamu meta tenamu yevmel cuma? Cuma günü ne zaman uyuyorsun? Etufaddulu kıraatel kasas em kıraatet durus? Hikaye okumayı mı seversin? Ders kitaplarını mı okumayı seversin? Meta testaykizu küllüyüm? Her gün kaçta kalkıyorsun? Ne zaman kalkıyorsun? Kaçta kalkıyorsun? Evet. Ahbir careke liyuhbiral muallim. Meta tesebüle suk? Ne zaman çarşıya gidiyorsun? Şimdi bunu arkadaşımız soruyor. Biz arkadaşımıza haber vereceğiz. Ne diyeceğiz? Esebu ile suqi mesela yevmel ithneyn diyelim. Pazartesi günleri pazara gidiyorum. O da ne diyecek ustaza? Huve yezebu ile suqi yevmel ithneyn diyecek. Mâzâ tekra fil mektebe? Fil mektebe. Ekra'u fil mektebeti kütübel kasas. Hoca diyecek ki o da ikinci öğrenci. Huve yakra'u fil mektebeti kütübel kasas. Mâzâ tedrus? Edrusul lugatel arabiyye ve yedrusul lugatel arabiyye. Mâzâ tetemennâ tekun? Ne olmayı temenni edersin, istersin, dilersin? Etemennâ en ekûne mesela tabiben diyebiliriz. İmamen ve hatiben, imam hatip olmak istiyorum. Temenni ederim diyebiliriz. Muallimen diyebiliriz. Mühendisen diyebiliriz. Amilen diyebiliriz. Bir işçi olmak. Müdiran diyebiliriz vesaire. O da diyecek ki öğretmene huve yetemenne en yekune muallimen, imamen, mühendisen, tabiben gibi. Kem salaten tusalli fil yevm? Bu sabit, hepimiz geçerli. Kılmıyorsak bile kılmamız gerektiği için böylece söylememiz gerekiyor. Usalli fil yevmi hamse salavat. Diyecek ki huve yusalli fil yevmi hamse salavat. Mâzâ tekul fil gada? <clears throat> Ama Araplarda bir 2-3 tane genel yemek olduğu için onların içinde değişiyor ama bize çok fazla olduğundan sorular kolay bir sorular değil. Mesela ekul fil gadai en eski klasik yemeğimiz el fasulye ve rus. Bulgur ya da pirinç fark etmez. Fasulye ve yani kuru fasulye ve pilavdır genelde. <clears throat> Bu da diyecek ki huve yekulul fasulye vel urs. Tufaddilul laibe emel kıra'a. Oynamayı mı okumayı mı tercih edersin? Ufaddilul kıraate alel laib. Ya da ufaddilul kıra'a. Ufaddilul laib ikisi kullanabiliriz. Hu yufaddilul kıra'a. Men tuhib. Kimi seviyorsun? Uhibbullah, uhibbullah ve rasuleh. Allah ve Resulünü seviyorum. Ve yuhibbullah ve rasuleh. Men tusaid. Kime yardım ediyorsun? Müsaidu ebi diyebiliriz. Huve yusaidu ebi. Bayanlar için usaidu ümmi diyebilir. Meta testaygız minen nevm. Estaygızu firrabi'a. Saat 4 kalkıyorum. Meta testaygızu estaygızu firrabi'a. Huve yestaygızu firrabi'a. Burada cümle oluştur diyor. Aşağıdaki kelimeleri kullanarak. Estaygızu mübekkiren eyyâmel utle. Tatil günlerinde de erken de eyzan diyebiliriz. Hatta tatil günlerinde de erken kalkıyorum. Üşahidü televizyonu fil mesa. Televizyonu akşam izliyorum. Eseb ilel mescidi yevmel cuma. Cuma günü camiye gidiyorum. <laughs> Fatımatu müteahhirun lit dersi. Fatıma ya da lil hissatı diyebiliriz. Fatıma derse geç kalmış. Validetun müsafiratun demiş. Valideti müsafiratun ile Suudiye diyebiliriz mesela. Annem Suudi Arabistan'a gidiyor. Lil umrati diyebiliriz. Ekmel hivar. Esteykizu fi sadiseti sabahın. Sabah 6'da uyanıyorum. Dediğine göre ne diyeceğiz? Meta testeykizu. Ne zaman uyanıyorsun? Sabah 6'da uyanıyorum. Etenevel fatura fil beyt. Kahvaltıyı evde yapıyorum dediğine göre eyne tetenevel fatur diyeceğiz. Kahvaltı nerede yapıyorsun? Ekülü fil faturi essemek. Kahvaltıda balık yiyorum. Yani ton balığı olabilir. Tabi normal balık herhalde yenmez. Ne diyeceğiz? Mâzâ tekülü fil fatur. Eşrabul asır dediğine göre mâzâ teşrab? Ne içiyorsun? Edrusu'd dinel İslamiye ve lugatel arabiyye. İslam dini ve Arapça dili okuyorum. Mâzâ tedrus? Ne okuyorsun? Yani okulda ne okuyorsun manasına. Edrus fil yevmi seb'a hisas. Günde 7 ders görüyorum. Bu ne diyeceğiz? Kem hissaten tedrusu fil yevm. Günde kaç ders görüyorsun, okuyorsun? Edrus fil usbu' sittete eyyam. Ne diyeceğiz? Kem yevmen tedrusu fil usbu'. Kem yevmen tedrusu fil usbu'. Haftada kaç gün ders görüyorsun? Enâmü fil aşireti mesaen. Akşam 10'da uyuyorum. Mete tenâmu. Bayanlara tenamin edeceğiz bayan olsa. Mete tenâmu mesaen.
Ya da mesela gerek yok. Meta tenamu da yeterli olur. Evet, burada bir alıştırma üzerine gideceğiz. İsteykaze Yasir'un ikinci bir resimleri görelim. Kahvaltı yapıyor. Otobüse ya da trene neyse yetişiyor. Sınıfa geliyor. Geç kaldığı için öğretmen çünkü girmiş. Öğrenciler var. Özür beyan ediyor. Bakalım. İsteykaze Yasir'un minen nevmi mübekkiren. Yasir erkenden uyandı. Sümme tevazza ve salle subha. Sonra abdest alıp sabah namazını kıldı. Tenavele Yasir el fatura. Yasir kahvaltısını yaptı. Ekele fil faturi el beyza. Kahvaltıda yumurta yedi ve şeribe çay içti. Sümme hamel hakibetel medreseti. Sonra okul çantasını taşıdı. Taşıdı işte burada onu ne diyeceğiz? Yanına aldı diyeceğiz. Ve haracele şare caddeye çıktı. İntazarel hafilete kalilen. Otobüsü biraz bekledi. Ve endema vasalatel mahattata. Durağa gelince rakibe sereyen hızlıca bindi. Vakafetel hafilete emamel medrese. Otobüs okulun önünde durdu. Nezele Yasir'un Yasir'e indi. Ve asra ilel faslı ve sınıfa aceleyle koştu. Fetehal bab kapıyı açtı. El müderrisu mevcudun fis saf. Öğretmen sınıfta mevcut var. Sâlehul müderris. Öğretmen sordu. Limaza teahharte ya Yasir? Ey Yasir niçin geciktin? İcabe Yasir. Esif ya üstaz. Özür dilerim hocam. Teahharatil hafiletu fişşâri. Otobüs caddede gecikti. Yani trafiğe takıldı Türkçesi. Mâzâ tenevvele Yasir fil fatur? El beyt. Mâzâ hamele Yasir? Hakibetel medrese. Mâzâ feale indema vasalatil hafile? Rakibe seriyan. Eyne nezele Nasir? Emamel medrese. Limaza teahhara Yasir? لأن الحافلة تأخرت في الشارع. متى استيقظ من النوم؟ في السادسة. Evet, ذهب ياسر إلى المدرسة مبكرا. Zehebtu ilel medrese mübekkiren. Bu şekilde değiştireceğimişiz. Yani evvel ane üktübül nasa ba'de tahvil. Değiştikten sonra metni yeniden yaz diyor şuraya. Buraya sığar mı? Bakalım bir. Sığar herhalde. Sayfanın tamamını vermiş aşağı yukarı. Biz hemen üzerinde yapalım. İsteykaztu minen nevmi mübekkiren sümme tevazza'tu ve salleytu subha. Tenaveltu'l fatura ekeltu fil faturil beyda ve şeribtu şaye. ثم حملت حقيبة المدرسة وخرجت إلى الشارع. انتظرت الحافلة قليلا وعندما وصلت المحطة ركبت سريعا. وقفت الحافلة أمام المدرسة. نزلت وأسرعت إلى الصف. فتحت الباب. المدرس موجود في الصف. سألني diyeceğiz burada المدرس. لماذا تأخرت يا فلان؟ Mesela kendi adımı söyleriz. Ecebtuhu. Ecebe yazdı diyeceğiz. Ecebtuhu. Ona cevap verdim. Ya da ecebtu. Asif ya ustaz. Teahharet hafletu fi şari'a.
Evet, tabi burada şeyler, zamirler falan özellikle çok dikkat gerektiriyor. Evet, sil beynel kelimatil mudaddeti fil mana. Zıt manaları tespit ediyoruz. Yedhaku yebki. Yesterihu dinleniyor. Yet'abu. Ba'idun garibun garip. Nesiye tezekkera. İrtede hala. İrtede giydi. Hala. Ehaza aldı. A'ta verdi. A'ta. Mevcut gayip. Mevcudun zıttı gayip. Yesteykizu yenamı. Burada farklı olan kelimeyi bulacağız. Et-tayrat, es-suhuf, es-saat, el-mecellat. Şunlar üçü dikkat edersek cemi müennes salim, es-suhuf ise teksir, cemi teksir. El-hisas, el-eyyam, el-gaybun, el-marda. El-gaybun cemi müzekker salim. Diğerleri cemi teksir. Şurada cemi müennes salimdi diğerleri. Şu cemi teksirdi. El-müslimun, el-mühendisatu, el-muallimun, el-mühendisun. El-mühendisat cemi müennes salim. Diğerleri cemi müzekker salim. O zaman farklı olan el-mühendisat. Tedribat. Fe emmel yetime felâ tekhar ve emmel sâile felâ tenhar. Yetime gelince ona kahırlı davranma. Yani azarlama demeyelim. Ona hor bakma. Ve emmel sâilu dilenciye isteyene gelince felâ tenhar, onu da azarlama. Yusebbihu lillahi mâ fis semâvâti ve mâ fil ard. Göklerde ne varsa ve yerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih eder. Lehul mülk, hükümranlık, yöneticilik, söz sahipliği ona aittir, Allah'a aittir. Ve lehul hamd, her türlü hamd de yine ona mahsustur. Men aftara yevmen min Ramazane, kim Ramazan'dan bir günü oruçsuz geçirse, eftara oruç tutmasa, bi gayri özrin, özürsüz olarak, ve la maradın ve hastalık olmaksızın, lem yakzihi sıyamut dehri. Ömrü boyunca tutacağı oruç onun yerine artık geçmez. Kaza etmiş olur ama sevabı olmaz. İmlel feraga bil kelimetil münasebeti. Bakalım burada. Mete ne diyeceğiz? Teşrabu şey. Bu da belli. En ekune mühendisen dediğine göre etemenne gibi bir şey olacak. Etemenne evet. Etemenne ekune mühendisen. Et-tıbbe emel hendesede etufattulu diyeceğiz. <clears throat> Ya da e varmış zaten tufattulu. Fatımetülle bu T ile başlayan bir şey olacak. Mesela la tekülü olabilir. La tekülü evet. La tekülü beyt. Yumurta yemez Fatıma. Huve yuridu en yezebe ilel beyt. Yuridu gibi bir şey olacak. Var yuridu tamam.
<clears throat> Evet, kelimeleri düzenliyoruz. Fiil, fail var. Esebu. Genelde zehebe fiilinden sonra ila olacağı için ila sonra da yer olacak. İlel medreseti. Ezheb ilel medreseti. Fissâbiati sabahan külle yevm. Her gün saat 7'de okula gidiyorum. Evet, burada bakıyoruz yine etenevvelü fiil fail var. Ben yiyorum. Ne yiyorum? Mef'ulleri bulacağız. Ve şu V olduğu için olmaz. El beyza vel fâkete fil faturi daimen. Zehebtu ila kullanacağız yine. İla nereye gitmiş olabilir? İlel hadikatil hayvanat. İlel hadikati li üşahidel hayvanat. Parka yani hayvanat bahçesine gittim. Hayvanları izlemek için hayvanat bahçesine gittim. <clears throat> Evet, burada zehebet var. Zehebet. Zeynebu. Zeynep gitti. Ondan sonra <laughs> ila gelecek dedik. İlel mahattati durağa gitti. Lienne validetehe kadimetun. Çünkü annesi geliyor. Et-dücac yazılmış yine, evet. Şeriptu. İlk önce ekeltum desek. Ekeltü decace. Sümme şeriptül lebene. Tabi içecekler önce olur doğrusu ama genelde böyle yazılıyor. Bizde önce yiyecek olduğu için öyle söyledim. Düzeltelim. Şeriptül lebene sümme ekeltü decace. Evet. Aşağıdaki şeylere cümleler oluştur diyor. Es-sebt. Sadise sabahan. El fatur. El medrese. Sebi'a sabahan. Esteyguzu yevme sebt. Demek esteyguzu diyoruz. Yevmeden sonra şey kullanıyoruz. Fissadiseti sabahan. Etenevel fatura fil beyt. Sümme ezhebu. Etenevel sabit kalacak. Sümme ezhebu ilel medreseti fissabet sabahan. Ne diyeceğiz? Etenevel esteyguzu fissaminet esteyguzu yevme sebti yevmel ahadi pardon. Esteyguzu yevmel ahadi fissamineti sabahan. Sonra etenevelü şeye fil beyt sümme ezhebu ile suk fil aşireti sabahan. Esteykuzu yemel hamisi fil rabiate asran. Çok geç olmuş ama neyse. <clears throat> Etenevel fakete fil beyt sümme ezhebu ilel hadikati fil hamiseti mesaen. Esteykuzu yevmel cumati fil hamiseti sabahan.
Etenevel asira esebu ilel mescidi etenevel asira fil beyti esebu ilel mescidi sümme esebu ilel mescidi fi saniyete aşerete <clears throat> zuhran. 11 ile 12 demiştik. Üstün üzere mebni. Fi olmasına rağmen. Esteykuzu yevmel erbi'a fi tasiat sabahan etenevel gada fil beyt sümme esebu ilel mektebeti fi rabiyete asran. Evet, burada imlamız var ve böylelikle bu dersi de bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimiz, yarınki dersimiz yeni bölüm. Kaçıncı bölüm? Dördüncü olması lazım. Dördüncü bölüm ve el ailetü ile devam edeceğiz inşallah.